Çıkış hazırlığımız var efendim Aslan Menderes iki metre tamam, elli altı otuz dört, elli altı kırk, elli altı otuz, elli beş otuz dört, elli beş kırk altı, elli beş elli, elli beş.
Adana'nın merkez Seyhan ilçesinde motosikletin direksiyonunu ayağıyla kontrol etmesi cep telefonu kamerasıyla görüntülenen sürücüye dört bin dört yüz elli sekiz lira ceza verildi.
Yaptığımız çalışmalar sonucunda e, Şakirpaşa'daki evimizde e, size bir ziyarette bulunduk. E, bundan sonraki hayatında kesinlikle e, kaskını takmanı, seyir halinde ayaklarınla araç kullanmamanı ve de e, bir an önce de ehliyet almanı sana tavsiye ediyorum. E, aracını şu an için bağlıyoruz. Ehliyetli bir e, sürücüye teslim edemedik. Çünkü aracınızın sigortası da olumsuz. Aracınızın sigortasını yaptırıp ehliyetli bir sürücüyü getirdiğiniz zaman aracınızı size geri teslim edeceğiz. Buyurun, bunlar evraklarınız. Hayatta
Eğitim öğretim yılında bir değişiklik daha yaptık. Biliyorsunuz orta öğretim okullarımıza doğrudan bütçe okullara gidiyordu. Temel eğitimde bu bütçe gönderilmiyordu. Arkadaşlarımız, genel müdürlerimiz çalışmalarını yaptılar. Artık temel eğitimde, ilkokul ve ortaokulda da bütçe doğrudan okullara gidecek.
Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç Eğitim Öğretim Yılı Hazırlık Toplantısı'na katıldı. Özer, tüm vatandaşlar çocuklarını herhangi bir ek ücret ödemeden istedikleri okula kayıt yaptırabilecekler dedi.
Yani okullar açıldığı zaman küçük onarımları yapılmış, temizlik ihtiyaçları giderilmiş, her türlü temizlik malzemesi alınmış, kırtasiye malzemesi alınmış, laboratuvarları güncellenmiş yeni okullara bekleyeceğiz öğrencilerimizi. İnşallah temizlik elemanları ile ilgili süreçleri de yakinen takip ediyoruz. O konuda da yeni bir açılımımız olacak. Eğitim öğretim başlamadan önce inşallah okullarımızın o ihtiyacını giderecek şekilde de sizlere müjdeli haberleri paylaşacağız. Ben şuna inanıyorum arkadaşlar. Sizlerle el ele verdiğimiz zaman kaynakları adil ve verimli bir şekilde kullandıktan sonra eğitim sisteminde çözemeyeceğimiz hiç problem yok. Yeter ki açık olalım, dürüst olalım ve şeffaf olalım.
Asya ile Avrupa kıtalarının ulaştırma koridorları açısından büyük öneme sahip, asırlara uzanan kökleriyle sağlam dostluk bağlarına sahip, Ortak tarihi ve kültürel zenginlikleri paylaşan bu güzel coğrafyanın dört ülkesinin ulaştırmadan sorumlu bakanlar olarak bir aradayız.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Türkiye, Bulgaristan, Macaristan ve Sırbistan Dörtlü Bakanlar Koordinasyon Konseyi ilk toplantısına ve protokol imza törenine katıldı. Bakan Karaismailoğlu, iki bin elli üç yılı hedefimiz demiryolunda taşınan yük miktarı yıllık otuz sekiz milyon tondan dört yüz kırk milyon tona çıkarmaktır dedi.
Dünyamızın geleceğine etki edecek yeşil ulaşım için planlarımızı değerlendirmek, ulaşımda erişilebilirlikteki engelleri kaldırmak ve daha etkin ve verimli bir ulaşım ağı kurmaktır.
Göç yönetiminde aynı şekilde küresel ölçekte bir kabiliyet ortaya koyarken birileri sürekli bu analı alanı manipüle edip buradan bir çatışma üretmenin gayreti içerisine girdi.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, KOM Daire Başkanlığı'nda basın bilgilendirme toplantısı düzenledi. Soylu, bu ülkede suç ve suçluya göz açtırmayacağız dedi.
Türkiye'de organize suç çetelerinin söylemlerinin en çok dillendirildiği, muhalefet tarafından en çok sahiplenildiği bu dönem, organize suçlarla mücadelede en çok operasyon yapılan dönemdir. Sadece Emniyet Genel Müdürlüğü KOM Daire Başkanlığımız tarafından, yani narkotikte ve diğer noktalarda yapılanları bir tarafa bırakıyorum. Organize suç çetelerine yönelik operasyon sayımız iki bin on yedide iki yüz yetmiş dörttü. iki bin yirmi bir sonu itibariyle bu sayı yüzde yüz yetmiş dokuz artarak iki yüz yetmiş dörtten yedi yüz altmış yediye yükselmiştir.
Türkiye'nin emekçilerinin işsizlik sigortası fonundan kes-, fonuna kesilen paralarından böyle saçma sapan programların devam etmesine izin vermiyor. Sağda solda konuşuyorlar. Geçen bir televizyonda birisi konuşuyor, bir ekonomi kanalında. İşte bu programlardan artık yeterince ya-, yararlanamıyoruz. Evet, bu programları size bir daha istismar ettirmeyeceğim. Bu kesin. Bunu bilin.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, İŞKUR Konferans Salonu'nda İŞKUR İl Müdürleri iki bin yirmi iki yılı Hedef Performans İzleme Toplantısı'nda konuştu. Bakan Bilgin, yıl sonuna kadar programları gerçekleştirdiğimiz zaman bir yılda elli bin kişiye sanayide istihdama kavuşturmuş olacağız, öyle bir hedefimiz var dedi.
Yıl sonuna kadar, yıl sonuna kadar bu programları gerçekleştirdiğimiz zaman önümüzdeki günlerde Bursa'yı, arkasından bütün sanayi şehirlerinde, sonra bütün Türkiye'ye yaygınlaştıracağız. Bütün Türkiye'ye yaygınlaştırdığımız zaman bir yılda elli bin kişiyi sanayide istihdama kavuşturmuş olacağız. elli bin hedefimiz var bir yılda. Önümüzdeki yıllar için bu hedeflerin artarak, geometrik olarak büyüyeceğini tahmin ediyorum.
Geçici işçilerle ilgili de şunu ifade etmek isterim ki inşallah on ay çalışmak suretiyle on iki ayın iki ayını çalışmama durumuyla geçiren geçici işçi kardeşlerimizle ilgili de on iki ayın tamamında çalışır noktaya gelme düzenlemesini mutlaka gerçekleştireceğiz. Bu meseleyi çözümleyeceğiz. Bunu da hatırlatmak isterim. İnşallah bugüne kadar ne söz verdiysek bunları yaptık. Bundan sonra da sözlerimizi aynen yerine getireceğiz.
AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu basın toplantısında konuştu. Akbaşoğlu, millet iradesi Cumhurbaşkanlığı sistemini benimsedi. Siz millet iradesini bir türlü benimseyemediniz dedi.
Güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmek. Güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmeyle ilgili Cumhurbaşkanı'nın demokrasiye aşık bir kimse olması gerektiğiyle ilgili bir beyanları var. Çok somut bir soru soruyorum. Bu cevabı arıyorum ama bulamıyorum. Bütün bu altı artı bir ittifakın bileşenleri demokrasiye aşık Cumhurbaşkanı adayını kime seçtirecekler? Millete mi, meclise mi? Bu sorunun cevabı burada da yok.
Atatürk Üniversitesi Araştırma Hastanesi'nde görevli anestezi ve kadın doğum uzmanları, ağrıyı azaltan uygulamayla anne adaylarını normal doğuma teşvik ediyor. Profesör Doktor Ayşenur Dostbil, burada hastaya verilen lokal anestezik doz, kasılma sırasındaki ağrısını azaltacak ama hareketini ve kasılmalarını engellemeyecek kadar düşük. Doğuma kadar izlediğimiz hastalarda hiç ağrı olmuyor ve konforlu doğum yapıyor dedi.
Kadının hayatta yaşadığı en şiddetli ağrı. E, bu neyden kaynaklanıyor? Bu e, doğumun gerçekleşmesi için gerekli olan rahim kasılmalarından meydana gelen bir ağrı. Ağrısız doğum bu rahim kasılmalarını baskılamadan, doğumun da ilerlemesini deprese etmeden sadece kasılmalar sırasındaki ağrılarını hissetmemeye çalış, hissettirmiyoruz hastaya. Bu ağrısız doğumla alakalı çok fazla bilgi kirliliği var. İşte sakat kalırım, başım ağrır, belim ağrır, işte e, bu gibi e, ve kişileri kesinlikle normal doğumdan uzaklaştıran bilgi kirlilikleri var. Biz bunları e, hastanın bize kafasındaki şüphelerle alakalı soru soruyor. Biz de gerekli olan şeyleri onlara söylüyoruz. Hani kesinlikle şunu yapın, bunu yapın demiyoruz ama normal doğuma tabii ki teşvik ediyoruz.
Hatay'da kendini savunabilmek amacıyla başladığı Muay Thai'de Türkiye şampiyonluğuna ulaşan İlayda Mansuroğlu, milli formayı giymeyi hedefliyor. Okul sporları Türkiye şampiyonu İlayda Mansuroğlu, "Hocalarımın verdiği inançla daha büyük başarılar elde etmeyi amacıyla çalışacağım" dedi.
İki yıldır yapıyorum. İlk başta kendimi savunmam için yapıyordum. Sonra zamanla kendimi geliştirerek ve hocanın, hocamın bana e, verdiği o inançla e, maçlara gittim. Ve e, Türkiye şampiyonu oldum. Kadına şiddet kaygısı beni Türkiye şampiyonu yaptı. Bundan gurur duyuyorum.
Neck and neck as they enter the wheels, just breezing through this course. Now this athlete from Great Britain showing tremendous strength. I mean, if you look at him, he looks like a linebacker from the N F L or a rugby player, using that tremendous strength to hang on, but just missing the bell as F K is now approaching the warp wall. Gonna make quick work of this, up and over. Over the balance beam, expect explosion right up over this wall. Great job on you.
Türkiye Modern Pentatlon Federasyonu Başkanı Veli Ozan Çakır, Uluslararası Modern Pentatlon Birliği tarafından binicilik yerine getirilen yeni disiplin engel parkurunda Türk sporcuların başarılı olduğunu söyledi.
Bununla ilgili oluşturulan çalışma grubu da tüm federasyonlardan, tüm paydaşlardan görüş alarak en son engel parkuruna karar verdi. Bunu ilk defa şu anda dünya burada Ankara'dan, başkentimizden görüyor. Böyle bir e, bu branşa ilk ev sahipliğini yapmak, bunu test yarışına ilk ev sahipliğini yapmak, tüm dünyaya kendi ülkemizden tanıtmak bizim için büyük bir gurur kaynağı. Biliyorsunuz bundan önce Dünya Kupası dördüncü etabının finalini gerçekleştirmiştik. Dünya Kupası finali de Paris Olimpiyatları formatının birebir uygulandığı ilk resmi yarıştı. Diğer birçok ülkenin altından kalkamayacağı bir organizasyondu ve biz bunu da başarıyla gerçekleştirdik. Tüm katılımcılar da buradan çok yüksek düzey memnuniyetle ayrıldılar. Dünya başkanımız da, uluslararası yöneticiler de çok memnun kaldılar organizasyondan.
Başta ne yapmayı düşünüyorsanız o tip hareketler yapıyorsunuz.
Tekvando'da dört Türkiye şampiyonluğu bulunan on yedi yaşındaki milli sporcu Ozan Toytoğlu, başarılarına Fransa'da düzenlenen okul sporları olimpiyatlarında kazandığı bronz madalyayı da ekledi. Milli sporcu Ozan Toytoğlu, "Daha önce katıldığım Avrupa ve Balkan şampiyonalarında çeyrek finalde kürsüden dönmüştüm. Olimpiyatlarda kürsüye çıkmak, bayrağımızı göndere çektirmek benim için gururdu" dedi.
Okul sporları maçında e, zorlu maçlar sonucunda şampiyon oldum. Ardından Fransa'da yapılacak olan işte gençlik olimpiyatlarına katılmaya hak kazandığım haberi geldi. Çok heyecanlıydık zaten, direkt bir anda gel- gelen bir haberdi. Vallahi mutlu olduk gitmeye hak kazandığımı öğrendiğim zaman. Haberi alır almaz zaten e, sabah akşama idmanlara başladık. Antrenmanlarımızı zaten arttırdık. Güçlü bir şekilde, zaten sağlam bir şekilde gittik maçla, maça da. Sonra maça gittik. Orada ilk maçım Fransızla yaptım. Tamam. İlk maçı Fransızla yaptım. Ee, başa baş geçti. Daha doğrusu tüm maçlarım zorluydu ve başa baş gitti. Onu da on sekiz on yedi olarak aldım. İkinci maçım çeyrek finaldi. Ee, Arjantinli rakibimle altın vuruşta bar üstünlüğüyle gerçekten terletici bir zorlukla aldım. Ardından yarı finale çıktım. Orada Faslı rakibimle yedi beşlik ufak bir skorla son saniyelerde yaptığım ufak bir hatayla yenildim. Ee, açıkçası mükemmeldi diyebilirim çünkü farklı insanlarla tanıştım. Bir de geleneksel bir etkinlikti. Bana hayatımda baktığım zaman, yıllar sonra baktığım zaman mükemmel şeyler kattı diyebilirim. Açıkçası bir rüya gibiydi. Gözüm hiçbir şey görmedi. Sadece orada elimde tuttuğum bayrağıma bakarak ve karşımdaki insanlara bakarak mükemmel bir rüyada olduğumu hissettim.